Sonunda çıktım arkadaşlar. Gürcistan'dayım. Kamera bu. But it's raining today. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gürcistan'a gidiyoruz. Gerçekten çok heyecanlıyım çünkü dünya turumun ilk ayağı ve ilk ülkem Gürcistan olacak. Aşırı heyecanlıyım. Kaç yıldır bu anı bekliyordum ve sonunda Gürcistan'a gidiyorum. Şimdi aşağı ineceğim ve kıyafetlerimi falan toplayacağım. Sonrasında çantamı alıp buradan otogara geçeceğim. Oradan da Sarp sınır kapısından Gürcistan'a geçeceğim. Aşırı çok heyecanlıyım. Ha bu arada arkadaşlar size ben annemi tanıştırayım önce. Hadi gelin hep birlikte annemi tanıyalım. Benim annem burada şu an. Anne, dünya turum hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi ne düşüneceğim? Sen bu yolu seçmişsin. Gez, toz, hayatını yaşa.
Annem hiçbir zaman istemedi. <laughs>
Hayatını yaşa. Aa, biz ne kadar engel olduksa sana güç yetiremedik.
<laughs> Çocukluğumdan beri dünya turunu istediğimi anneme hep söylüyordum. Annem de sonunda kabullendi. Babam falan hepsi kabullendi ve sonunda dünya turuna çıkıyorum şu an. Buradan dediğim gibi buradan Artvin'e, Artvin'den direkt Gürcistan'a geçeceğim. Selam söyle anne. <laughs>
Allah yolunu, bahtını açık etsin inşallah.
Öpeyim seni.
Allah yolunu açık etsin inşallah.
Hey, görüşürüz. Metro turizm. Evet bu. Abi burası. Şurası. Tamam hadi. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Benden aşı istedi. Aşı yok, hiçbir şey yok. Sadece bir doz aşımı oldum. Onun haricinde hiçbir ikinci doz aşımı olmadım. Sonra test yaptırmadım dedi. Test yaptırdım dedim ama test de yaptırmadım. Bakalım nasıl gideceğim. Peron 3 dedi.
12.30'da kalkıyor. 12.30'da kalktıktan sonra da oradan direkt Hopa'ya gidiyormuş. 21 saat mi 22 saat falan sürecekmiş. Ardından Hopa'ya varacakmışım. Bakalım. Peron 3. Ha şu. Araç şu. Abi Artvin'e mi? Kamera bu. Ben poğaça alabilir miyim? Ne kadar? Şey abi. Su bir tane ver, gerisinin hepsine poğaça ver.
Para versene.
Geçmiyor mu?
Para versene.
Tamam. Bu para geçmiyormuş. Şimdi arabaya bindik. Buradan toplamda dediğim gibi 21 saat falan sürecek bir yolculuğa çıkıyorum. Hopa'ya gidiyorum. Sonrasında zaten size her şeyi anlatıyor olacağım. Bakalım nasıl geçecek. Şimdi böyle bir tesiste durduk. Pozantı tesisleri. Size biraz etrafı göstereyim. Her yer dağ, taş, bayır falan. Bakın. Mükemmel görünmüyor mu? Bulutlara bakın.
Artlist I.
Şu an Ordu'dayız arkadaşlar. Toplamda 16 saattir falan yol yapıyoruz. 17 saat de olabilir. 5-6 saatlik bir yolum kaldı. Ondan sonra direkt Artvin'deyim, Hopa'dayım. Bakalım PCR testi falan alabilecek miyim? Onun haricinde biraz endişelerim var. Sağlık sigortası falan istiyorlarmış. Benim sağlık sigortam falan da yok. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Yani umarım geçebilirim. Pilav ne kadar abla? O da mı 15? Pilavın üstüne bir şey ekliyor musunuz?
Kuru ekliyoruz ama yemeklerden isterseniz yemek de ekleyebiliyoruz.
Ben bir tane o zaman pilav alayım.
Az mı vereyim?
Efendim?
Az mı olsun, tam mı olsun?
Az ne kadar?
Azı 8 lira.
Az koy ablaya. Çok acı değilim.
Üstüne?
Üstüne kuru koy.
Kuru yok, nohudumuz kaldı ya. Nohut koyayım mı?
Koy, tam sorun değil. Teşekkür ederim abla.
Artlist.io.
Şimdi indik arkadaşlar. Hopa'dayız. Burada işte bir tane bir turizm ajantası varmış. <laughs> Orada işte PCR testi falan yaptıracakmışım. PCR testi sonuçlanıyormuş. Hadi bakalım. Şimdi test olacağımız yere geldik. Hemen göstereyim. Burasıymış. Girelim bakalım. Şimdi korona testini falan olduk. Toplam 170 TL falan tuttu. Ödedik. Kadın böyle sadece burnuma soktu. Burnuma sokmadı bile. Sadece değdirdi, sonra çıkardı. <laughs> İnşallah ona rağmen çıkmaz korona testim pozitif. Öyle. Bununla da yeni tanıştık. Pakistanlıymış. Öyle.
My name is Adnan.
Adnan. It's Turkish name.
Yeah, it is Adnan.
Şimdi tanıştığım Pakistanlı Adnan, o da Batum'a gidiyormuş. Kendi arabası varmış. Ben de onun arabasıyla gideceğim Batum'a. Şimdi işte orada döviz bayisi var. Şöyle göstereyim. Şurada döviz bayisi var. Orada Türk liram var. Orada Türk lirasını dolara çevireceğim. Bakalım kur farkına falan. Şansa bak ya, direkt Batum'a gidiyormuş. Buradan da işte sınır kapısı bir 25 kilometre falan bu arada. Kolay gelsin. Burada ne kadar Gürcistan lirası?
100 TL 37 veriyorum.
Efendim?
100 TL 37 lira veriyorum.
Şimdi internette 100 TL 36 lira falan gösteriyor. Bu abi de 37 lira vereceğim diyor 100 TL. PCR testinin sonucu çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Negatifmiş. Şimdi Gürcistan'a gidiyorum. Şurada tanıştığım Pakistanlı arkadaşımla birlikte sınıra gideceğiz. Oradan sınırı geçeceğiz. Sonunda çıktım arkadaşlar. Gürcistan'dayım. Aşırı heyecanlıyım. Bayağı değişik bir alfabesi var. Şimdi buradan bir minibüse falan atlayacağım. Oradan direkt şehir merkezine gideceğim. Oradan da bir tane Couchsurfing'den bir arkadaş buldum. Onun evinde kalacağım bugün. Onu da sizinle tanıştıracağım zaten. Öyle. Sonunda eve geldim arkadaşlar. Beklediğimden daha güzel bir ev. Bayağı güzel manzarası var. Şimdi evinde kaldığım Azat'la tanıştıracağım sizi.
Ondan önce size biraz evi göstereyim ve kapanışa geçeyim çünkü bayağı uzun bir video oldu galiba. Hadi gelin hep birlikte evi gezelim. Şöyle bir bahçesi var arkadaşlar. Bayağı mükemmel bir yer. Zaten binanın görüşü şu çatıdan yapılmış bir ev ama bayağı güzel. Şöyle bir bahçesi var. Sabah bu manzaraya uyanacağım. Şimdi evin içine gireyim. Evin içine girdiğimizde böyle bir hamak karşılıyor bizi. Şöyle bir balkonu var arkadaşlar. Burada ben bugün videolarımı editleyeceğim. İçeriği gösterecek olursam. Azat. Hello, where is the light?
Hey,
Hoppala.
light is there, yeah.
Yes. Azat burada. Azat Türkmenistanlı. Şöyle çok güzel bir kedisi var. Bayağı tatlı. Öyle küçücük bir ev işte. Şurası da mutfak. Hoppala. Şimdi Azat burada. Come Azat. Dediğim gibi Azat Türkmenistanlı arkadaşlar. Bugün beni evinde o misafir ediyor. Couchsurfing'den tanıştık. Hello Azat. <laughs> Where are you from?
Hi, I'm from Turkmenistan and I'm also traveling the world for 5 years.
Oh, 5 years.
Yeah.
What do you do here in Batumi? Because
Yeah, I came here and I'm just living here for a while, and then maybe in next few months I will be moving to another country.
so very good places and the very nature I like here. I can live here, by the way.
<laughs> Yeah.
<laughs> Amazing. Why you choose here, by the way?
Well, I came here, I liked it. My travel style is like staying long and like live the culture and like
Yes. Yes.
yeah, so like feel the culture, people like local people, meeting them, having friends, and living a little bit more than 6 months, 5 months, and then I move another country.
Yes. Thank you for meeting me.
Yeah. Yeah.
Thank you. Öyle işte arkadaşlar. Bayağı tatlı birinin evinde kalıyorum. Burada da çok güzel bir köpeği var arkadaşlar. İlk girişte bayağı havladı bana ama şu an alıştı galiba. <laughs> Gel. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün benim dünya turumun ilk günü. Aşırı heyecanlıyım. O yüzden biraz videolarda konuşamıyorum. Yani daha alışkın değilim kameraya ama ileriki günlerde çok güzel videolar çekeceğim Gürcistan'da. Tekrar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.